Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Edirne Uzunköprü'den devam ediyoruz. Yanımızda Ateş Gayrimenkul'ün gayrimenkul danışmanlarından biri olan Yılmaz Ateş bulunuyor.
Ben Yılmaz Ateş, Ateş Gayrimenkul'ün sahibiyim. 15 yıldır Uzunköprü'de gayrimenkul işi yapıyorum.
Bir gayrimenkul danışmanı neden ihtiyaç duyuyoruz? Biraz bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Şimdi güzel bilgi, dürüst bilgi gayrimenkul yatırımcıları olarak çok önemlidir.
Peki daha çok hangi bölgelerde alımlar, arazi alımı ve talebi oluyor?
Özellikle Uzunköprü, Keşan, Havsa, Meriç, Babaeski gibi yerlerden çok güzel yerler var. Çok güzel talep var. Çok fazla talep var. Biz de gelen müşterilerimize bir aile ortamında bilgi veriyoruz. Ada parsellerini veriyoruz. Götürüp yeri gösteriyoruz.
Hı hı.
Belediye götürüp imar durumunu gösteriyoruz.
Hı hı.
İşimiz güzel.
Evet.
Çok iyi müşterilerimiz var. Çok değerli müşterilerimiz var. Bugün bizden alıp da 2 yıl sonra tekrar geri bize gelip teşekkür edip bize hediye getiren müşterilerimiz var.
Evet.
Onun için iddia ediyoruz. Biz Trakya'da bir numarayız.
Evet, tabii ki en önemli şey hediyeden önce insan kazanmak, dost kazanmak tabii ki. Yurt dışından gelen, daha doğrusu yurt dışından gelen veya gelemeyen kişilerimize nasıl yardımcı oluyorsunuz?
İnsanlar bizi arıyorlar. Daha önceden müşterilerimiz onlara bizi tercih ediyorlar, söylüyorlar, telefonlarımızı veriyorlar. Kimisi gelmeden önce bize vekalet gönderir. Biz alırız, tapularını kendilerine göndeririz.
Konsolosluktan.
Konsolostan göndeririz, gideriz. Sosyal medyada yerlerini onlara canlı gösteririz. Geldikleri zaman da ilk önce ofisimize gelirler, oturulur, bir çay kahve içilir. Ondan sonra yerlerini götürüp gösteririz, tapularını teslim ederiz.
Evet, tabii ki vermiş olduğunuz bilgi için çok teşekkür ederim ama sözü biraz daha sevgili izleyenler hem eşi olan hem de aynı zamanda ortağı olan Gülden Ateş Hanım'a vermek istiyorum. Evet, sizce iyi bir işletme, iyi bir firma nasıl olmalıdır?
Güvenilir olmalı, talebe anında karşılık vermeli, dürüst olmalı.
Peki çalışma saatlerinizden de biraz bahseder misiniz?
Çalışma saatlerimiz hafta içi sabah 8, akşam 6. Hafta sonu cumartesi, pazar günü çalışmıyoruz. Cumartesi yine aynı saatlerde devam.
Bir de diyelim ki ben bir yer almak istedim. Size dedim ki şu kadar metrekare yer istiyorum, araştırıyorum fakat şu anda elinizde yok. Ne kadar sürede tahmini olarak bize dönüş sağlayabiliyorsunuz? Çünkü bu arazi oluyor biliyorsunuz, önemli.
En fazla 2 gün içerisinde dönüş sağlayabiliyoruz. Öyle çok müşterilerimiz oluyor genelde. Bizde taleplerini söylüyorlar. Biz de onlara uygun ne gerekiyorsa elimizden yapıyoruz ve daha sonra dönüş sağlayabiliyoruz kendilerine 2 gün içerisinde.
Çünkü çözüm ortaklarınız mutlaka vardır. Çünkü biliyorsunuz ki sevgili izleyenler, gayrimenkul danışmanlarımız da dostumuz, kardeşimiz. Diyelim ki burada bulamadık. Yakın çevrelerde araştırıyoruz. Hemen bir telefon açıyoruz. Tabii ki meslektaşlarımız bizi yönlendirerek o istediğimiz araziyi buluyorlar. Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.